İlk ürün olarak, duvar kağıdı rulosunun tanıtımı gerçekleştirilmektedir. Bu ürün, yapıştırıcı ve yapıştırıcı olmayan olmak üzere iki farklı kategoride sunulmaktadır. Tedarikçilerle bağlantı kurarak geniş bir ürün yelpazesine ulaşmanın avantajları vurgulanmaktadır. Özellikle tek bir tedarikçi ile çalışmanın sağladığı zaman tasarrufu önemli bir nokta olarak öne çıkmaktadır. İlgili ürünlerin fiyatları ve tedarikçi bağlantıları hakkında kapsamlı bilgiler sunulmaktadır. Örneğin, Amazon'da bu ürünlerin fiyat aralığının 1200 Türk Lirası civarında değiştiği belirtilmektedir. Ürün tedarikçileriyle iletişim kurmak için gerekli telefon numaralarına nasıl ulaşabileceğinizi ve arama yaparak nasıl bilgi alabileceğinizi açıklamaktadır. Düşük iade oranlarına ek olarak, ürünlerin fiyatları ve çeşitleri hakkında daha fazla bilgi verilmektedir. Bu bilgiler, satın alma kararlarınızı desteklemek için oldukça değerlidir. Ayrıca, tedarikçilerle WhatsApp üzerinden iletişim kurarak katalog talep etmenin yolları detaylı bir şekilde açıklanmaktadır. Bu yöntem, hızlı bilgi almanıza olanak tanımaktadır. İzolasyonlu su şişesi, Amazon'da iki paket halinde satışa sunulmakta olup, fiyatları karşılaştırmak için çeşitli bağlantılar sağlanmaktadır. Ürün ismiyle arama yaparak daha fazla bilgiye ulaşmanız mümkündür. Pamuklu bebek yatağının fiyatı 500-600 Türk Lirası arasında değişmekte olup, bu ürünün geri dönüş oranı oldukça düşüktür. Bununla birlikte, aynı ürünün Hindistan'da daha uygun fiyatlarla mevcut olduğu gözlemlenmektedir. Yemek kutusu, uygun fiyatlarla satışa sunulmakta ve Amazon'da iyi bir marj sağlamakta. Bu ürünü Hindistan'da da bulmak mümkündür. Aynı ürünün farklı tedarikçilerdeki fiyatlarını karşılaştırmak, en uygun fiyatı bulmanızı sağlamaktadır. Bu yöntemle önemli bir tasarruf elde etmeniz mümkündür. Videonun sonunda, izleyicilerden beğenme ve abone olma isteğiyle motivasyon artırılmaktadır. Bunun yanı sıra, izleyicilerin yorumları da büyük bir önem taşımaktadır. Eğer izleyicilerin soruları veya şüpheleri bulunuyorsa, bunları yorumlarda belirtmeleri teşvik edilmektedir. Bu şekilde, cevaplar sağlanmakta ve gerekli konularda yeni videolar oluşturulmaktadır.